Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Bir videosu çekiyoruz. Telefonsuz bir gün geçirmek arkadaşlar. Şimdi haberleri yok, mışıl mışıl hepsi uyuyorlar. Fakat ben gideceğim yanlarından telefonlarını alacağım. Tabii ki ben de telefonumu vereceğim. <laughs> Değil mi Ali Bey? <laughs> Telefona mesaj gelse, arasa biri veya herhangi bir şey olsa telefona kesinlikle bakamayacaklar. Eğer bakan olursa eleniyor arkadaşlar. Ödülümüz de 1500 TL arkadaşlar. Babacığım bugün bonkör. Şimdi Salim, Kuzey, İzzet hepsi uyuyorlar. O zaman gidelim. İlk önce ben telefonumu emanet edeceğim değil mi sana? Telefonum. Saat de arkadaşlar sabahın 10'u. <laughs> Telefonumu verdim. Yürüyün yavaşça gidelim şöyle. Bakalım onlar ne yapacaklar, nasıl tepkiler verecekler. Gidiyoruz. İlk önce Salim'e. Aldım. Şöyle vereyim sana. Salim. Salim. Hı? Telefonsuz bir gün geçirmek videosuyla karşı karşıyasın.
Ya ya.
<laughs> Nasıl sürprizim? <laughs> Salim telefon çalarsa, telefonunu arayan olursa veya <laughs> sırada herhangi bir şey olursa telefonuna bakarsan eleniyorsun.
Ya bak hep hafta sonu yapıyorsun.
Sese bak.
Hafta sonu yapıyorsun.
1500'de ödül var. Sen bilirsin. Eğer telefonunu tercih edersen ödülü kaybediyorsun.
Ödül istiyorum.
Ödülü istiyorsun. O zaman kazanman lazım. Şimdi gelin arkadaşlar. Aa! <laughs> İzzet'e gidiyoruz. Bunun telefon nerede? İzzet. Allah! Bismillah. <laughs> İzzet telefonun nerede yengem?
Telefonum
Bir verebilir misin? Telefonundan haberi yok. Telefonun nerede?
o kışkırtma mı yapıyor?
Yok oğlum, telefonun nerede? Telefon nerede?
Bak kesin sandım.
Evet, İzzet'in telefonu, çoraplara bakın arkadaşlar. <laughs> Oğlum telefonun nerede?
Bilmiyorum ki şarjda herhalde.
Şarjda mı? Bakarım şimdi. Bekleyin, ben bakıp geliyorum. Bir bak burada mı şarjda mı?
Ne oluyor ya? Ne çekiyoruz?
Telefonsuz bir gün geçirmek.
Ha burada burada. Burada burada.
Nerede buldunuz?
Bulduk. Arkadaşlar. Bulduk.
Ver bakayım. Telefonuna son kez bak İzzet'ciğim.
Tamam. O çok
Ve vedalaşıyorsun. Eğer telefonunu ellersen, mesaj geldiğinde bakarsan, arama olursa onlara bakarsan eleniyorsun.
Merhaba Bir dakika, ödül ne?
Ödül de 1500 TL.
Oo.
Hadi bakalım göreceğiz.
Şimdi güzel.
Şimdi gelin. Kuzey, sen ne yapıyorsun? Kuzey.
İzzet abisi geldiği için bizimle uyuyor arkadaşlar. İzzet de Kuzey'in yatağında yatıyor. Kuzeyciğim, günaydın anneciğim.
Efendim.
Sana bir sürprizim var.
Hadi bakalım.
Tabletini alıyorum.
Al.
Tabletinle eğer oynarsan, bak bir şey diyeceğim. Telefonsuz bir gün geçirmek çekiyoruz. Eğer telefonu tabletinle oynarsan direktmen eleniyorsun. 1500 TL ödül var. <laughs> Uyuyor.
İyi.
Ali'cim bunu da sana emanet ediyorum.
E babam da telefonunu versin.
Ben biraz daha iyiyim arkadaşlar.
Bakalım nasıl geçirebilecek misin gününü?
Ben uyuyayım, geçerim her türlü.
Uyuyarak geçirecekmiş.
Bilgisayar falan var mı yoksa?
Hiç, hayır, bilgisayar var.
Var.
Bilgisayar var.
He tamam.
Telefonunu ellemeyeceksin.
Tamam.
Bilgisayar var mı?
Bilgisayar var ama telefonu ellediğiniz an eleniyorsunuz. Arkadaşlar bunlar bir uyansınlar, daha uyanamadılar. İyi misiniz?
Yok.
Bu şok nasıl oldu size? İyi geldi mi? Şimdi kahvaltı yapalım mı?
Hep sen bizi kaldırıyorsun. Ben seni niye kaldırmıyorum hiç?
Uykum var ya.
Kalkamıyorsunuz ki siz. Ben geldim zorla kaldırıyorum.
Allah'ım yarabbim.
Akşama kadar mı bu? Ne? 24 saat mi?
En son pes edene kadar.
Bir gün boyunca.
Bir gün boyunca.
Bir gün boyunca kim pes ederse telefonumu ben istiyorum, ben dayanamıyorum dersen alırsın telefonu, ödüle veda edersin.
Tamam. Tamam.
Şimdi kahvaltımızı yapmaya gidelim. Kuzeycim sen de kalk. Hadi gidiyoruz, kahvaltıya gidiyoruz Kuzey.
Yok şey pembe.
Peki oğlum.
Selam.
Oo, hoş geldiniz.
Oo, ne geldi?
Kırmızı.
Oo, kırmızı kart dedim arkadaşlar ya, böyle olmaz. Zaten moralim bozuk telefonla oynayamıyorum.
Sen abi durdurma, durdurma.
Gördüğünüz gibi telefonsuz hayat benim için hiçbir şey değil.
Arkadaşlar benim için de.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benimki zaten tablet. Yani benim hiçbir durumum yok. Noyer'le atacağım arkadaşlar şimdi. Baba şunu çeker misin?
Oy havalı.
Nasıl atacağım?
Hayır, çekemem burayı.
Arkadaşlar.
Herkese numara veriyorum.
Uf!
Söylüyorum. 01 benim numaram. Tamam mı?
Hayır ben 0-1 alayım.
Tamam, 01 senin.
Ben 0003.
Ha, 03 sensin. 02 benim. 04 de sensin.
Tamam.
Okey.
Tamam mı? Herkesin numarası var. Elendiğimizde diyeceğiz. Mesela sen elendin, 02 Salim elendi.
Squid Game mi oynuyoruz biz he?
Evet.
Hayır 0-3 Salim 0-3.
<laughs> Aha, evi temizliyorum şimdi ben.
Tek takıldığım nokta
Arkadaşlar 5 saattir evi temizliyorum.
Evi temizliyorum.
bir şey diyeceğim.
Temizlerim tabii, dağıtıyorum.
Merak eden biri ararsa açma falan yok mu?
Hiçbir şey açamazsınız.
Ciddi misin sen de? Bunu söylemedin bana.
Hayır, kimse.
Bana böyle bir şey demedin ki abi.
Dedik içeride.
Telefonu tutsam bile.
Telefonu tutsan bile eğlenirsin.
Kız arkadaşım var.
Ne yapayım?
Oo.
Benim de eşim dostum var.
Benim.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, İzzet abi telefonun açılmasını bekle.
Ama ödül çok güzel değil mi?
Kız arkadaşım mesaj attığında
1500 TL. Normalde 1000 TL'ydi ama İzzet geldi diye 1500 yaptım.
Arkadaşlar ben arada zaten babam ilk telefonumu alıyor ders çalışayım diye.
Kazanan bana bir şey ısmarlar artık.
Ya
Yo.
ben ısmarlarım.
ısmarlarız ya.
Ben ısmarlamam baba.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Salim, kamera burada. Şurada değil.
Ben ısmarlamam.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
benim zaten Benim zaten konum tablet. Yani benlik bir şey yok. Sevgilim yok. İşte hiçbir şeyim yok.
Aga be, aga.
Vallahi benim sevgilim caz yaparsa.
Abimin zaten deseniz sevgilim sevgilim var diye ortada bir şey yok. İzzet abimin sevgilisi var. Annem ev temizliyor. Annemin de bir yapacağı bir şey yok.
Seni yerim ben.
Yok.
Sen çok konuşuyorsun.
Annem TikTok izliyor.
Sen çok konuşuyorsun. Sen çok konuşuyorsun.
Ama benim kız arkadaşım İzmir'de şu an ya. Çok merak ediyorum onu.
O zaman elen.
Vallahi eğlenmem.
İlk elenen kim biliyor musun? Bence annem olacak.
Dayanacağım son dakikaya kadar.
Baba içeri baksana, bak oynuyordur gizli gizli. Numaradan elektrik süpürgesini açmıştır.
<laughs>
Çalış çalış.
Çalışıyorum tabii. Çalışıyorum. Bak tertemiz yaptım. Her yeri tertemiz yaptım. Arkadaşlar bu arada da var ya dışarıda bir kar yağıyor. Onu göstermek istiyorum. Gelin hep birlikte. Bak bak. Çok güzel ya. Şu kara bak. Dur açayım sana şurayı. Yanaşma, korkarsın ama. <laughs> Ali abinizin yükseklik korkusu var.
Arkadaşlar
Bak şimdi izleyin. Ali çıkar. <laughs> Şşt diyor. Ali şurada beni çeksene. Kar yağarken anacığım ne güzel sallanırmış. Oy. <laughs> Ya bir şey diyeceğim ya. Biz kış bahçemizde niye oturamıyoruz?
çünkü soğuk.
Soğuk ama orada ocağımız da var. Arkadaşlar inanır mısınız? Biz buraya taşındık taşınalı. Hava soğuk olduğu için bir türlü daha kış bahçemizde doğru düzgün oturamadık.
Otur sen çok istiyorsan.
Evet oturmak istiyorum. Sen beni çek. Bakayım şöyle. Bakın burada karşıya şöyle manzaraya karşı oturuyorum. Bazen kahve içiyorum. Sonra donup içeriye giriyorum. <laughs> Titriyorum.
Üşüdüm ben.
Üşüdüm bak işte böyle oluyor.
Ben de.
Aa sen hangi ara geldin?
<laughs> Işınlanıyorum.
İzzet seni sallayayım mı?
Salla bakayım.
Oh.
Camdan aşağı atacak bizi.
<laughs> Gidiyorum.
Ben hastayım arkadaşlar. Bir geçmiş olsun deyin abinize.
9. kattan aşağı atacak.
Evet bu arada da Ali abiniz çok hasta. Bir geçmiş olsun alırız
Çok geçmiş olsun.
Zaten videodan anlıyorsunuzdur.
hepinizden.
Sürekli burnumu çekiyorum.
İkide bir burnunu çekiyor. Bir şey diyeyim mi? Telefonum orada.
Hadi elle de göreyim telefonu.
Yok elleyemiyorum arkadaşlar.
Dokunduğun an bitersin burada.
Hayır elleyemiyorum. Bilerek de ne yapıyor biliyor musunuz Ali Bey? Telefonları yanlarımıza koyuyor arkadaşlar. Bizi kandırmaya çalışıyor ama kanmayacağım Ali Bey. Kanmayacağım. Bunlar ne yapıyor?
Oğlum sen kimsin beni yeniyorsun ya?
PES oynuyorlar. Bakın ben bunu nereden aldıydım biliyor musunuz arkadaşlar?
El Clasico.
Bu, hadi herkes bunun ismini yazsın.
İzzet abi.
Meral ev vlog
Bu gol senin için.
Hayır onu demiyorum, soracağım.
çekiyorsun herhalde. <laughs>
Kış bahçemize hiç gitmedik.
Hayır soracağım.
Bunun ismini yazın.
Bir dakika, ben bunu soracağım çünkü bir kere Instagram'da
Burası salon.
Bu da dolap.
sorduydum. Bunun ismini herkes yazabilir mi?
Hayır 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 hayır
Arkadaşlar bu
Bilen kim?
hayır hayır.
da dolap.
Bu da dolap, bu da saat, bu da cam, bu da televizyon, bu da anacığım.
Bu da dolap arkadaşlar. Bu da ev.
<laughs>
Arkadaşlar aklıma çok değişik bir fikir geldi. Salim'i kandıracağım. Kafamda var bir şeyler yok.
Nerede? Halim. Ne yapıyorsun? Köpük mü sıkıyorsun?
Sen ne yapıyorsun ya?
İyi.
Nasıl sıkılıyorum?
O yani.
Ama çok şey oldu ya.
Şöyle yapayım mı? Böyle. Ama senden bir şey rica edeceğim sana.
Ne?
Sen dedin ki Salim'in bir tane ses kaydı vardı. Müzik çalıyordu, hatırlıyor musun?
Hı.
Müzik. O müziği bana bulsana ya.
Nasıl bulayım?
Ha?
E alırsam annemden. Onlar görür.
<laughs> Yemedi değil mi?
Yemedi.
Ya siz kimi kandırıyorsunuz Allah aşkına ya?
Nasıl saçlar arkadaşlar?
Nasıl? Noodle gibi değil mi? Körili noodle, tavuklu noodle, sebzeli noodle.
Bu gibi. Arkadaşlar yemedi. Yemedi. Canım çok sıkılıyor ama ya.
Ne kadar akıllılar, çalışkan, sınıfın sondan birincileri.
Millete sataşasım var şu an var ya. Siz ne yapıyorsunuz? Ortalığı mı topluyorsunuz?
Ha?
Kuzey ne güzel ders çalışıyor. Kafası
Ne kadar
Boyama
dağılsın diye.
güzeller.
yapıyoruz biz. Boyama çalıyor.
Ha ne güzel eğleniyor çocuk.
Mesela Kuzey şu anda şunu boyayacak.
Biz ne yapacağız?
Bana söz verdi.
Ben oradaki boyayım. <laughs>
Babacığım, babacığım ben Harry Potter. <laughs>
Aha bütün boyalar çıktı.
Abra kadabra.
Bunu mu boyayayım?
Telefon. Telefon. <laughs> Ne yaptığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Çiz telefon.
Canım o kadar sıkık ki.
Salim uyanıyor mu?
Yok şey süs olarak orada.
Bu da kız için Harry Potter'ı.
Hani? Evet.
Küçük Harry Potter.
Bir dakika, bunu yaksanıza. Niye yakmıyorsunuz siz?
Ver.
Yanmıyor ki anneciğim o.
Ona ne gerek var, bu var ya.
O var da hayır, bunu da oraya koymuşlar.
Al.
Arkadaşlar Kuzey'in odasına kadar düzen.
Al anne.
Bak bunu da anne bu böyle İzzet.
Onu
Bunu bile anne.
nereye koyuyoruz?
Böyle kitap okurken filan.
Bunu Kuzey'in koy.
Arkadaşlar Kuzey'in odasına kadar düzenli. Gördünüz mü? Bir de Salim'in odasını görmüşsünüzdür. Saçı gibi dağınık.
Bakın, bakın odaya bakın, gelin bakın. Bak odaya çeksene baba Allah aşkına.
Ne var?
Şurada şeyleri çek bak.
Ne varmış çocuğun?
Şunlara bakın.
Olabilir
Gelin şimdi odaya
Kuzey
o çocuk.
bakın.
saatin durmuş.
Saati dur. Aa, saatin durmuş.
Aa.
Gel baba gel, benim
Pili
Kuzey
odaya bak.
bitmiştir anneciğim.
saatin durmuş.
Baba gel gel. Düzenli diyorsun ya. İlk önce göreceksin, öyle konuşacaksın anne.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Görüp konuşacaksın.
Bir gelsene babacığım.
Arkadaşlar bakın.
Bir gelsene.
Bakın.
Bir
Bakın.
Ne bakalım?
gel gel.
Bir dakika bakın diyorsun da.
Bunun burada ne işi var?
Dursun babacığım bak.
Bu benim mi?
Bak kırdı.
Aa.
Gel Ali gel gel. Diyor ki bakın diyor, odamın düzenliğine bakın.
Düzenli.
Şimdi bu gardırobı sabah o kadar dağınıktı ki ben düzenledim, bak yine dağıtmış. Bak buraları hep dağıtmış. Bir
O
Karabiberi.
şey diyeceğim, kıyafetleri neredeydi?
tavanda ayak izim var. <laughs>
Kıyafetleri neredeydi biliyor musunuz arkadaşlar? Ta buradaydı.
Oğlum senin masan niye boş lan, hiçbir şey yok.
Bomboş, hiçbir şey yok.
Sanki yeni alınmış gibi.
Maske, aa, Allah.
Bebeğin bir tane maymun var.
Aradım. Aradım şarj aleti 5 gündür.
Bir de Kuzey'in şeyini almış, oyuncağını.
Oyuncağını almış.
O benim küçüklük oyuncağım. İhanete saygı.
İhanete saygı ne diyorsun oğlum da?
İhanete saygı ne demek arkadaşlar?
Lan marul kafa.
Ay oğlumun saçları çok...
Bak baba.
Ay bu ne?
Eline kafasına köpük sürmüş.
Oğlum bu ne? Daha yeni yıkandın sen.
Köpük sıktık ya anne.
Köpük mü sıktın?
Bak işte.
Bak gördün mü Ali? Sonra deme şarjlar nerede?
Hadi 5 saati tamamladınız, aferin size.
5 saat tamamladık da
Tamam.
Tamam, paramızı alalım 100 lira.
bir şey diyeyim mi?
100 lira.
Ya ben bir mesaj atsam.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Hayır, elenirsin. Direkt elenirsin.
İzzet abi dumanla haberleş. <laughs>
Dumanla haberleşelim. Burada balkonda yakayım hem.
Dumanla. <laughs> Dumanla haberleş. Aynen duman.
İzmir'e kadar nasıl yakarım?
Ali gördün değil mi, şarjı buldum. Arkadaşlar saat 4 oldu. Artık böyle dedim bir çay koyalım da çay içelim. İzzet ama uyuyor. Salim de böyle bir şeyler atıştırıyor. Kuzeyciğim sen ne yapıyorsun?
Bir şeyler mi?
İçecek alıyor.
İçecek içiyorum.
Ali bence İzzet'i eleyebilir miyiz?
Aklıma bir şey geldi. Ben anneme dedim ki de aynı arkadaşlar.
Nasıl? Aynen.
Bağırma bağırma, uyuyor.
Şimdi İzzet abi uyuyor ya.
Sessiz ol.
Kalkınca böyle sersem oluyor. Telefonu ortaya koyacağız, zil sesi açacağız. O da direkt zaten alacak.
Hayır ben arayacağım.
Saçma ara.
Ben arayacağım ben İzzet'i.
Hayır tamam. Ama sen ararsan sen de şey eğlenirsin.
Aa ben arayamam.
Ben ararım, ver.
Sen ararsın benim telefonumdan.
Tamam. Sen arayacaksın. O zaten uyku sersemi direkt açtığında bitti.
Hadi o zaman hadi gelin. Hadi sessiz. Kuzey ses yapma sakın. Ya hala yemek yiyor.
Uyumuyor, uyumuyor. Uyumuyor şu anda, uyumuyor.
Uyuyordur. Telefon nerede? Elendi!
Elendi.
Elendin İzzet.
Nasıl? Aa, uyudum ama telefonu buraya koymuşlar. Ben yapmadım. Sayılmaz mı?
<laughs> Elendin. Elendin. İzzet.
Seni tuzağa düşürdüler.
Bir şey diyeceğim.
Uyumak ne ya? Videodasın. Uyumak ne?
Oğlum bunlar çok beter.
Ama bir şey diyeceğim, o benim sırtıma nasıl geldi?
<laughs>
<laughs> Biz koyduk.
Kuzeycim sağ olsun. <laughs> Arkadaşlar İzzet elendi.
Bu sayılmasın ama ya.
Neyi sayılmasın? Öyle bir şey yok.
Tam eğlendim eğlendim.
İzzet Bayram
Elendin.
Tamam hadi o zaman eğlendim.
eğlen.
Uyumasaydın İzzet Bey.
Oyuncu İzzet elendi.
Şimdi Kuzey.
Sıra sende cüce.
Arkadaş bir dakika bir şey diyeceğim ama
Benim
Çay içiyoruz biz.
böyle bir şey olmaz ki ya.
Neyi olmaz ya?
Arkama niye koyuyorsunuz? Bu kural hatası.
Hayır kural hatası değil.
Telefonu saklamadınız mı siz abi?
Arkadaşlar bakın, ben de
Öyle bir şey değil.
Sen telefonu sakladın, niye arkama koyuyorsun?
telefonla oynuyorum.
Öyle bir şey yok.
Ben de telefonla oynuyorum. <laughs>
Hadi gel.
Bir şey diyeceğim, benim telefonumu sakladın, arkaya koyuyorsun.
İzzet elendi.
Sayılıyor mu?
Elendin.
04 İzzet elendin.
04 İzzet mi?
Ben de o zaman burada beraber şu manzaraya bak.
Bak.
Sen manzara izle hadi.
Ne güzel.
Görüşürüz.
Bak telefonla konuş.
Oğlum hava soğuk değil mi?
Salim elendi.
Ya eğlendi.
Hayır ya.
Salim elendi.
Hayır hayır.
Ya bana böyle yaparsın ya.
Hayır. Öyle bir şey.
Ha, bana böyle yaparsın ha.
Elendiniz. Elendin.
Bana böyle yaparsın ha.
Videoda elendiniz.
Telefonu alın.
Eğlendim.
Kimle konuşuyorsun?
Ne?
Nimet, Salim'i yaktım, videodaydık yengecim.
Ya. Al konuş al.
Annem de eğlendi.
Evet. Gördün mü?
Kazanan benim, kazanan benim.
Kazanan Kuzey.
Ama böyle bir şey <laughs> olamaz.
Bir şey diyeceğim. Bana yaptıkları dümende sen en küçük rol oynadın değil mi?
<laughs> Şaka gibi. Nimet senin yüzünden hepimiz
Benim
Dayı bu ikisinin başından mı çıktı?
eğlendik oyunda.
Evet ben yoktum ki, ben dışarıdaydım.
Ay inanmıyorum.
Bitti. Herkese ikramiye olarak 500 lira.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim
Saniyede
Şaka gibi
arkadaşlar.
bakın, saniyede iki kişi yandı.
ya.
Onlar da kurdukları planın öcü olarak görüyorum ben bunu.
Ama olmaz
Ama kim yani?
Arkadaşlar bir şey
ya.
Bu işte Kuzey'in parmağı yokmuş.
diyeceğim.
Gördünüz değil mi?
Evet.
Ne?
Benim parmağım yoktu.
Asıl onun var.
Asıl onun başrolün.
Hayır.
Kuzey sen parana bana ne ısmarlayacaktın?
Ben sana ne istersen ısmarlarım baba.
Kuzey sen benim en sevdiğim kişisin biliyor musun?
Kuzey bana ne ısmarlayacak?
<laughs> Arkadaşlar nasıl eğlendik?
Sana istediğim bir şey ısmarlarım.
Saat daha 6. Ben diyordum ki geceye kadar bunların hepsini elerim ve büyük
Artık telefonları
Hadi
ödülü de ben alırım
alabiliriz.
Ya
gelin bir Süper Lig
diyordum.
eleyemedim.
fotoğrafı çekelim. Gel anne sen de.
Olmaz ya.
Burak Yılmaz, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder.
Tamam.
Suratım çok böyle asık şekilde poz verdim böyle arkadaşlar.
Ben de yenilmişim gülüyorum buraya.
Arkadaşlar ya olmaz ya, ama böyle olmaz. Salim niye bana telefonu uzatıyorsun sen?
Sen niye alıyorsun?
Ne bileyim ben o anda aldım.
Arkadaşlar bir şey
Sen niye?
Ya.
diyeceğim. Ben dışarıdaydım yani. Benim bir suçum yok değil zaten. Bunlar planı kurmuşlar.
Ya.
Hatta ben orada cips yiyordum.
Senin başın altına çıktı değil mi?
Hatta ben orada cips yiyordum. Annemler içeri geldi, diyorum ne
Akıl akıl.
Ya. Nasıl eledik seni ama burada?
oluyor burada?
Biz planımıza bir şey diyeyim mi?
Bir de gizli gizli telefonla konuşuyor arkadaşlar.
Bir de gelmiş gelin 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 diyor.
Burada. Sen telefonu nereden buldun?
Kendi kazdığımız kuyuya kendimiz düştük.
Orada masada.
Bu da gerçekmiş yani. Gerçekten öyle arkadaşlar.
Gerçek atasözü gibi.
Arkadaşlar inşallah videomuzda eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Eğlendiniz mi lan?
Ben eğlendim.
Yok ben
Eğlendim.
Eğlendiniz mi lan?
eğlenemedim. Eğlenemedim ben bunu.
Yani uykumda gafil avladılar ama eğlendim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.
Bak bizden eğer video geldiği an haberdar olmak istiyorsanız o zili açın arkadaşlar.
Bir de çekmemizi istediğiniz videoları aşağı yazın, biz çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, yorumlara yazın. Biz hepsini değerlendireceğiz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman hoşça kalın, mutlu
Ya. Hoşçakalın. Mutlu
Mutlu kalın.
kalın.
kalın.